Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Sheep Quest yani koyun kaçırma yapıyoruz. Bakalım ama ben kırmızı takımdayım. Abi sen neredesin?
Abi ben de maviyim. Çok deli olaylara gireceğiz. Ajanlık yapacağım Sarp.
Abi abi ajanlık yapma abi. Bak sen biliyorsun köstebeklik işinde çok ustasın abi.
Aynen abi. Köstebeklik bizim işimiz.
Aynen.
Hop tertemiz.
Hop Kahan Toker abi daha haklı.
<laughs> Ya tamam tamam abi.
Dur seni koruyacağım, vurma gel. Gel öldür abi bizim elemanı.
Aynen.
Köstebeğim ben.
Tamam.
Abi bana vuruyorsun hala.
Nerede? <laughs> Tamam tamam tamam.
<laughs>
Aldım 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 aldım. Lan lan ne oluyor lan?
Tamam. Abi herkes sana daldı ya. Neyse ben şu ortadakileri taklaya getireyim.
Aynen. Aklı baktı var mı?
Oğlum A baban kim? A baban kim?
<laughs> Aldın mı?
Öldürdüm. Taklaya geldim abi. Şimdi ya arkadaşlar bu arada bir önceki mini games videomuzu izlemediyseniz şu an ekrana çıkan öncekisine tıklayarak o bölümümüzde izleyebilirsiniz. O da çok keyifliydi. Gene Selim abiyle herhalde ne yapmıştık abi? The Lab yapmıştık değil mi?
Aynen abi. Bir The Lab olayına girmiştik. Sarp bana vurma abi.
Kesinlikle abi. Sana vurmuyorum abi ben. Ben şu an sarı takımı istilaya gidiyorum. Dur dur dur. Yok yok yeşil.
Abi hadi bakalım.
Yeşil. Aa baban kim? Aa ben kılıç seçmemişim.
Abi sarıda kimse
Baltayla vuruyorum. Baltayla vuruyorum. Taklaya geldim.
sarıda da kimse yok lan. Hop ne oldu ya?
Aynen. Ne oldu?
Ekran karardı abi.
Ekran abi yeşile girelim mi beraber?
<laughs> Abi hadi girelim abi.
Hadi hadi yeşile doğru gidiyorum ben.
Tamam.
De şu adamı öldürmezsem içimde kalır ya. Taklacı öldürdüm. Hop hop okçu. Ulan ben okçu olacaktım, sen kılıççı olacaktın da işte onu geçen bölüm yaptık.
Aynen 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 aynen. Hop öldü öldü.
Tamam çok iyi. Abi yardım ediyorum sana.
Tamam.
Vur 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 vur. Takımlar ayrı olsa da.
Ulan öldüm ya.
Aldık be onu.
İyi yaptınız Sarp.
Abi dur ulan vurma eşşoğlu eşek. Abi şaka maka o Sheep Quest videolarımızı böyle bir aklıma getiriyorum da ne heyecanlıydı ya.
Aynen ya harbiden.
Şimdi düşman olduk. Ben artık birazcık koyun kaçırsam iyi olur. Gel kardeşim.
Abi.
Abi sen kırmızı yerine başka birine dalsana abi.
Abi dur bakayım dur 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 dur.
Kırmızılar bizim. Oo bizimkiler yamyam gibi oynuyor ha.
Aynen ya.
Ulan yeşilli bizimkini kaçırdı.
Aynen ya.
Ulan.
Ama oğlum en çok sizde var. Dört kişisiniz. Lan biz iki kişiyiz.
Abi dur dur dur. Yeşilliğe bak yeşilliğe.
Ha biz de dört kişiymişiz ya. Dur bakayım.
Kim vuruyor bana?
Sarp gel abi. Suikastçilik yapalım başka yerlerde.
Aynen abi de. Abi dur dur dur. 1,5 kalbim var. Öldür ya öldür.
Abi öldüm ya.
Taklaya geleceğim. Ben de taklaya geldim be. Ulan yeşiller çaldı ya abi.
Yalnız bu seferki elemanlar dehşet oynuyorlar.
Değil mi?
Aynen.
Koordineli. Hayır ben takımı son anda seçmeye çalıştık ya.
Koordineli.
Şey seçemedim. Ben kılıç veya ok seçerdim kendime. Okçu olurdum yani. Yani böyle baltayla vuruyor. Baltayla vurulur mu?
Abi ya. O balta en şeyi ama bunda.
Ya balta güzel vuruyor aslında da.
Aynen.
Çünkü demir balta.
Ama ne bileyim abi, kılıcı tercih ederdim ulan.
Abi bizde bir tane de AFK var. Diğeri de zaten çalışmıyor. Ben de suikastçilik yapıyorum.
Uf abi dur. Uf, taklaya geldi. Abi sen suikastçılık yap aynen.
Aynen aynen aldım abi aldım.
Uf, taklaya geldi be. Çok güzel aldım.
Abi aldım ulan son anda. Bayağı bir adam kestim ama ha.
Abi sen alırsan şey bizim tarafa götür abi. <laughs> Oha.
Abi bizimkiler var ya hiç çalışmıyor. Yemin ediyorum var ya sıfır ya. Takım sıfır ya.
Abi yeşil 8 olmuş.
Aynen yeşilden çalalım mı?
Hadi abi hadi buluşalım orada. Neredesin? Gördüm seni. Vur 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 vur.
Abi yapıştır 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 yapıştır.
Bana vurma abi.
Tamam tamam sana vurmuyorum.
Ben koyun götürüyorum.
Tamam götür abi. Abi dur dur dur. Senin eleman bana vuruyor lan.
Ulan eleman vurma, o bizden bizden.
Ulan salak herif ya. <laughs>
<laughs> Abi senin mavili geldi. Öldü. Abi koyun çalalım ya. Abi sen kırmızıya götür, tamam mı?
Bizdekiler beş para etmez ya.
Aynı takımdayız.
Tamam abi aynen aynen aynen.
Bak bak. Abi herif bizimkileri alıyor gidiyor ya, elini kolunu sallaya sallaya.
Geberdi abi.
Aynen. Ulan eşşoğlu eşek.
<laughs> Ulan dur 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 dur.
Abi yardım etsene. Ulan şu herife bak.
Geliyorum abi.
Ulan kim kime dumduma ya.
<laughs> Sarp seni ben kestim.
Ya abi biliyordum ya, arkamdaydın.
<laughs> Ulan Sarp seni ben kestim.
Ulan kimseye güven olmuyor ya.
Yok ama şey oldu yani.
Evet.
Bala geldi ya.
Abi dur dur dur. O yeşile gidiyorum ben.
Evet.
Gel abi yeşilde buluşalım.
Yeşiller var ya paso çalıyorlar ya.
Evet, yeşil won the game.
Aynen ya.
Abi bir tur daha atalım ama bu sefer ajancılığı geride bırakıp ikimiz olup var ya milleti yani bezdirelim oyundan abi.
Oğlum yeşiller güzel oynuyordu ya.
Aynen. Gel hangi takım olalım? Sarı olalım. Gel abi.
Aynen geliyorum.
Sen sarısın zaten, ben geliyorum.
Aynen gel abi sen de sarısın.
Tamam. Tamam süper abi.
Evet kardeşim.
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 Dur şey de seçelim. Klas seçelim.
Kardeşim.
Ben okçuyum, seni koruyacağım abi.
Abi ben de brüt olayım bari.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk şey birazcık böyle şey oldu. Yeşil takım çok güzel oynadı. Selim abi çok kötü bir takıma düştü. Ajancılık yaptı bize ama yetmedi abi.
Aynen yetmedi abi.
Yetmedi çünkü adamlar habire milletten çalıyordu ve kimse engellemiyordu abi.
Bakalım oraya gireceğiz yani. Aynen aynen.
Ama o bizim o
Bizim yeşiller var ya şey maviler.
aynen.
Poh gibiydi abi.
Aynen abi. Abi bizim
Hiç çalışmadılar yani hiç.
aklıma şey geliyor abi ya, sen söyle. O böyle hani sen böyle ikimiz de 3 tane koyunu sırtlayıp saliseyle kaçırmıştık ya.
Evet.
O geliyor aklıma ya. Çok aynen.
Aynen ya. Salise bak saniye değil.
Aynen. Abi bak şimdi koyunları alıyorsun, ben seni koruyorum. Taktik bu.
Aynen abi.
Hadi bakalım.
Oo, haritaya bak.
Aslında sende ne var şu an? Sarp?
Ok var ok.
Ok mu var? Tamam. Harita güzelmiş.
Hayır, kılıç da var da. Oo, seninki şey kılıç.
Demir kılıç abi, ben koruyayım istiyorsan.
Abi abi koruyacağım seni, koruyacağım seni. Al hepsini, al hepsini.
Hadi bakalım hadi.
Vurdum vurdum vurdum. Hadi abi hadi, sana güveniyorum. Alayını taklaya getireceğim.
Abi. Abi alacağım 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 alacağım. Hepsini aldım hepsini aldım.
Vur vur vur. Aa, bunlar götürüyor.
Temizledim abi.
Abi ben yeşil takıma gidiyorum. Of of of, yeşil takıma bak, yeşil takıma bak.
Of be ulan son anda be.
Yeşil takım.
Abi yeşiller paso çalıyorlar ya.
Yeşil. Aynen aynen. Yeşiller bayağı iyi ya. Doğdum ben. Abi arkandayım.
Tamam. Aynen biliyorum abi.
Dal abi oraya. Okluyorum. Ulan be, çok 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 iyiler değil mi?
Abi patlattım birini ama yok ya.
Of, aldım, havada aldım.
Of be ulan havada vurdun lan adamı.
Aynen aynen abi. O bu yeşillere ölüm ya. Geliyor.
Kapingo.
Aldım aldım, yeşilliği gene aldım.
Evet. Tamam çok iyi abi.
Ulan senin baban kim?
Abi aldım. Abi kaçırdım.
Abi kaçın kaçın.
Lan.
Aa, onu almam lazımdı.
Abi aldım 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 birini. Ulan son anda be.
Abi hadi taktik belirleyelim, ne yapalım?
Abi ben kaçırayım sen koru beni.
Tamam, ortadan mı milletten mi?
Milletten abi yeşillerden kaçıralım.
Yeşiller çünkü tam adi gibi oynuyor.
Aynen.
De ortadan da kaçırmak lazım. Ya.
Abi iki tane aldım. Lan.
Heh, aldık. Abi neredesin?
Lan son anda be.
Dur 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 ben.
Abi sen niye peşimden gelmiyorsun ki?
Abi şey ya, dalıyor bu yeşiller bana yolda.
Ben yeşillerdeydim zaten. Oğlum nasıl dalacak? Hep yolda.
Şu an yeşillerdeyim.
Tamam.
Okluyorum.
Tamam okla abi.
Yetiş yetiş. Ya arkadan of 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 of.
Geldim geldim geldim.
Ne vuruyor ya, öldüm ben.
Abi al ulan ya. Abi bunlar böyle ayrı takılmıyorlar ha bizim gibi.
<laughs> Bunlar. Aynen aynen.
Biz keko gibi gidiyoruz abi ayrı ayrı.
Aynen, biz bence yeşilleri bırakalım, blue'yu alalım, gel.
Arkandayım. Arkandayım abi.
Gel gel gel. Abi git çal koyunları.
Tamam.
Vur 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 ona. Arkanda.
Abi vurdum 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 vurdum. Ulan son anda be.
Alacağım onu senin için. Aldım.
Al abi koyunu kaç.
Abi koyunu aldım. Koru beni bak.
Aynen kaç abi. Durma. Geliyorum. Peşinde mavi var.
Abi koru beni.
Koruyacağım.
Ulan görmüyorum önüme. Tamam aldım. İlk koyunumuz hayırlı uğurlu olsun.
Aldım alacağım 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 alacağım. Evet patlattım abi.
Abi adam geldi, adam geldi.
Tamam tamam alacağım onu da alacağım.
İçeride içeride içeride. Çok iyi be, işte bu.
Aldık abi.
İşte bu.
Şimdi yeşillerden çalalım Sarp gel.
Aynen gel abi. Abi ortada koyun var.
Bırak abi ortayı. Yeşillerde bir ton koyun var.
Aynen geç abi yeşillere. Aynen aynen, çok iyi abi, çok iyi.
Abi kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Ben koruyorum, ben koruyorum. Tamam. Abi dur arkanda.
Kaç tane var bende?
Sende iki tane var.
Aynen harika.
Tamam çok iyi abi.
Abi ok atıyorlar lan. Nerede oğlum şey? Ha bir dakika buradaymış.
Ulan abi vurmayın bana. Vurmayın bana.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Vurmayın bana. Taklaya geleceğim. Abi koru beni.
Koruyorum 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 koruyorum.
Adam bizim mekana giriyor. Uf aldım be. Abi ikinciyiz, ikinciyiz.
Abi patlattım.
İkinciyiz abi.
Abi hadi yeşilleri tüketeceğiz.
Maviye gidelim. Mavide var. 6 tane var mavide. Gel mavide buluşalım.
Abi patlattım.
Mavide buluşalım.
Abi patlattım. Adamların hepsini aldım Sarp.
Abi mavide buluşalım, mavide.
Tamam tamam. Yeşilleri de alacağım.
Ulan o kadar vurdum. Abi bizim 2 tane kalmış ya. Kimse korumuyor mu bizden? Bizim base.
Kimse korumuyor abi demek.
Herkes dolaşıyor mu? Al işte yeşiller gidiyor ya.
Ulan be son anda ya. Ama ben de öküz gibi lag var ya.
Abi bu ne? Bu yeşilleri blue kazanıyor ya. Sırf yeşille sarı kavgası yüzünden.
Abi yeşilin peşinden git.
Git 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 abi. Evet alıyor değil mi? Ulan eşşoğlu eşek.
Abi hepsini öldürdüm hepsini.
Çok iyi abi. Ne oldu ha?
Ulan son anda öldüm ya.
Ha? Ha? Öldü abi. Ben yeşile gidiyorum.
Aynen.
Abi sonuncu olduk ya.
Ya abi bizim base'te kimse yok ki.
Abi beni koru. Kaçırdım. Ulan adam gelmiş ya. Yeşiller çok... Bunlar beraber mi ya?
Bunlar grup takılıyorlar ya.
Vallahi ya ulan. Çok pis, çok pis vuruyorlar. Baksana 3 kişi vuruyorlar ya. Bizim bir tane
E bunu nasıl kapışacaksın ki abi?
bir tane kalmış bizde. Abi red'e gidelim. Karşıda.
Aynen. Abi yeşili alacağım yeşili alacağım lan kaçırıyor.
Abi al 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 al. Bizimkini mi kaçırdı?
Aynen ya.
Bizde base'de kimse yok ki ya. Herkes saldırıyor. Taklaya geleceğiz. Aha koyun çıktı abi.
Ya.
Biz ortadan alsak var ya aslında daha iyi olacak da.
Aynen ya.
Biraz ulan taklaya geldik ya.
Green on the game abi.
Abi ulan var ya. Bir ara tam ikinci olduk, tam alacağız gibi oldu.
Yok yok bizim takım berbat oynadı ya.
Aynen. Evet abi ya şey, sen söyle, biz aldık ettik ama ya yeşil takım da gayet iyi ya, değil mi?
Abi onlar sürekli birlik takıldılar. Güzel güzel iş çıkardılar ama bizdekiler bir alta yaramazdı yani.
Aynen. En azından base'i korusalar ortadan alıp çıkacaktık da neyse abi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şu an ekranda çıkan yazıya tıklayarak Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten de Selim abiyle işte bu anlattığım o Sheep Quest videomuzu şu an ekranda çıkan buradaki yazıya tıklayarak da o videomuzu izleyebilirsiniz. O da çok keyifliydi. Ama onda daha epik olaylar olmuştu. Bunda birazcık Green'in yani yeşilin gazabına uğradık değil mi abi?
Aynen abi.
<laughs> Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.